Ne yapalım diye.
Ya bana bu sene yani sakız orucu bozar mı tarzında başvuran olmadı ama korona başvuruları oldu.
Yok, bu koronayla ilgili soruyorum.
İşte Habertürk
Size umarım sakız orucu bozar mı diye başvurmamışlardır. <laughs>
<laughs> alacakları cevap biliyorsunuz. Hiç aşağı beş yukarı. Şimdi hocam, sakız aynı sakız, oruç aynı oruç ama her sene soruluyor nedense yani.
Tahmin ederim.
İşte neyse işte Habertürk falan sordu. Şeyi sordular ama Diyanet'in bir açıklaması olmuş. Bir de tıpçıların, hocaların var. Oruç nereye denk düşer burada? Dedim ki koronavirüsün oruca taalluk eden, orucun tutulmamasına ya da tutulmasına ilişkin bir şey yok yani. Virüsün böyle bir konuyla bir alakası yok.
Yok.
İzolasyonu sağladınız. Dışarıda bir salgın var. İçeride oturun. Bu size bulaşmasın. Böyle olduğu zaman bu durumda oruç bana göre daha az hareketlilik, daha az enerji harcayacağınız için daha rahat, kolay tutulabilir bir iklimi yaşıyoruz şu anda.
Hı hı.
Ancak işte müzmin hastalıkları var. Mesela benim 25-30 yıldır bir Crohn hastalığım var. Rezeksiyon olmuşum. Perforasyona bağlı olarak falan filan.
Hı.
Bu gibi hastaların mesela alevlenmiş, akut dönemdeyim. Yani bu Crohn da akut hale geçti mi? Yani dünyanın kaç bucak olduğunu size gösteren bir hastalıktır.
Hı hı.
Hele böyle fistül, mistül çıktıysa. Burada nereye danış? Burada danışacağımız adres Diyanet falan değil bizim. Burada danışacağınız adres hekiminizdir. Hekim derse ki, tabii bu konuda ilim sahibi olan yani.
İlim sahibi olan, bu konuda ilim sahibi olan.
Diyanet de bu referansı gidip bilimden almak zorundadır. Hacı hoca olmak demek her konuda konuşmak anlamına gelmiyor. Şimdi bana bu yayından önce sizin haber bültenlerinizde yayınlanmak üzere bir röportaj fragmanları çektik. Orada bir de Diyanet'ten şöyle bir açıklama geldi dendi. Ama ben bana bunu soran spikerinizin sorusunu esas alarak cevapladım.
Hı hı.
Diyanet yapmış mıdır yapmamış mıdır bilmiyorum. Diyanet dedi ki oruç bağışıklığı güçlendiren bir şeydir. Dedim böyle sallapati, gelişi güzel, ulu orta bir söz söylenmez. Bunun tıbbi olarak böyle olduğu gösterilmiş, bilimsel verilerle kanıtlanmış referansını veriyorsa şu verilere göre bu diyebilirsiniz. Amenna. Ama hangi hasta, hangi şartlarda, hangi hastalıklara sahip olanlar böyle bir pandemi ikliminde oruç tutarsa ne olur ne olmaz meselesinin adresi, soracağı yer hekimlerinizdir ve tıptır. Bitti. Çünkü Kur'an-ı Kerim oruç ertelenemez bir ibadet. Evet, normal zamanda öyle. Ama aynı zamanda yolculukta ertelenebilir bir ibadet. Hastalıkta ertelenebilir bir ibadet.
Ertelenebilir.
Alellezine yutikunehu Diye başlayan ifadeye göre fidyetü taami miskin diye, hatta bir yoruma göre aslında bir otoimmün veya bir kronik müzmin hastalığı falan yok. Ama mesela Zonguldak veya İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nda şeyin tam önünde çalışıyor. Veya Temmuz ayında karayollarında asfalt döküyor. Bu yutigunehu'nun, yani şu canı boğazına gelenler oruç tutarken bunlar için bile fidye opsiyonu vardır diye yorumlanabilecek kadar esnetilebilir bir var. Ama tekrar başa dönelim. Normal şartlarda sağlığınız yerli yerinde ve evde de rutininizde oturmuş, burada orucu engelleyecek hiçbir sorun yok.
Hele şimdi.
Orucu tabii çok daha rahat tutulabilir bir yaşam moduna girdik şu anda. Yani dolayısıyla oruca kıymamak lazım diye düşünüyorum. Hastalar için tepeden böyle genellemeci üsluplarla şunlar tutar bunlar tutmaz diye Diyanet referansına değil, her hasta hekimine alo desin. Hocam benim durumumu biliyorsunuz, ben tutayım mı tutmayayım mı? Çünkü risk faktörü var. Şeyle ilişkili, hani bağışıklık sistemiyle onu düşürürse, efendime söyleyeyim, virüsle karşılaştığında vücut daha yenik düşer riskinden dolayı bu mesele tartışılıyor. Doğru mu hocam? Onu da doktoruna soracak.